Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Libya'daki son durum ve Aralık 2021'de yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleri temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce bir yenisine daha kavuştuğumuz yeni yılın başta siz Atıf Ala Ekran kanalı izleyicileri ve takipçileri olmak üzere insanlık adına hayırlara vesile olmasını dileriz. Evet değerli izleyiciler, dünya yeni yıla girerken hemen yanı başımızda bulunan Irak ve Suriye ile birlikte Libya ve Afganistan gibi uzun süredir iç huzursuzlukların devam ettiği ülkelerin yeni yıldan beklentileri ise daha fazla olacak. Evet, az önce belirttiğimiz gibi yeni yıldan barış ve huzur beklentileri olan ülkelerden biri ise 2011'den beri iç karışıklıkların devam ettiği Libya olacak. Birleşmiş Milletler Libya Özel Temsilciliği girişimiyle 23 Ekim 2020'de Libya'da taraflar arasında sağlanan kalıcı ateşkes anlaşmasından sonra ülkede her ne kadar kimi zaman taraflar arasında kısa süreli çatışma ve gerginlikler yaşansa da gözler artık bu yılın sonunda yani 24 Aralık 2021'de yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olacak. Değerli izleyiciler, isterseniz Libya'da bu yılın sonunda yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin aktaracaklarımıza geçmeden önce Libya'da olup bitenlere kısa bir göz atalım. Libya haritasına baktığımızda genel durumun nispeten sakin olduğu görülüyor. An itibariyle Libya'da taraflar arasında herhangi bir çatışmanın yaşanmadığı gözlemleniyor. Libya'dan aktaracağımız ilk gelişme haberi Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrol ettiği bölgede yer alan Alvati Askeri Hava Üssü'nden geliyor. Libya basınında yer alan haberde Türkiye'nin Alvati Askeri Hava Üssü'ne 3D radar ile Havuk hava savunma sitelerine ait bataryalar gönderdiği dile getiriliyor. Bu son hamleyle Türkiye'nin Alvati Askeri Hava Üssü'ne yönelik yapılacak hava saldırılarına karşı üssü daha da korunur hale getirdiği belirtiliyor. Libya'dan aktaracağımız bir diğer gelişme haberi ise Sirte ve Sirte'nin yakınlarından geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Hafter güçlerinin hemen Sirte'nin güneyinde bulunan Gardabya üssüne askeri nakliye uçaklarla askeri takviyede bulunduğu belirtiliyor. Diğer taraftan ise Sirte'nin yaklaşık 60 kilometre doğusunda ise Hafter güçlerine ait yine çok sayıda yakıt tankerinin tespit edildiği ve bu araçların Sirte Cufra hattına doğru ilerlediği aktarılıyor. Kimi kaynaklar ise Hafter cephesinden gelen bu hamleyi Hafter tarafının özellikle Sirte Cufra hattına yaptığı askeri yinağın bir göstergesi olarak aktarıyor.
Libya'dan aktaracağımız bu gelişme haberleri ise Cufra ve Cufra'nın doğusunda yer alan Zilah bölgesinden geliyor. Bölgeden gelen haberlerde bölge sakinlerinin Cufra askeri hava üssü ile çevresinde görev yapan Rus paralı askerler ile Sudanlı paralı askerler aleyhine gösteri yaptığı belirtiliyor. Protesto amacıyla Hun ve Vadlan şehirlerinde sokaklara dökülen vatandaşların bölgede görev yapan Rus ve Sudanlı paralı askerler aleyhine gösterilerde bulunduğu ve askerlerin bölgeyi terk etmelerini istediği haber veriliyor. Ellerinde farklı pankartlarla sokaklara dökülen Libyalıların özellikle Hafter'in kontrolünde bulunan bir bölgede ve yine Hafter'in saflarında savaşan Rus ve Sudanlı paralı askerler aleyhine böyle bir gösteri yapıyor olmaları ise dikkat çekici bulundu. Evet sevgili izleyiciler, bölgeden aktaracağımız bir diğer gelişme ise bu gösterilerin yaşandığı Vaddan ve Hon'un hemen doğusunda yer alan Zilah yakınlarından geliyor. Zilah yakınlarında bulunan havaalanına çok sayıda Rus askeri kargo uçaklarının iniş yaptığı ve bölgeye Rus askeri taşıdığı haber veriliyor. Zilah yakınlarındaki havaalanında Rus askeri kargo uçaklarının iştirakinde yaşanan bu hareketliliğin detayına ilişkin ise herhangi bir bilgi verilmedi. Bölgeye Rus askeri kargo uçaklarıyla taşınan askerlerin Libya'nın içinden mi yoksa yurt dışından mı getirildiğine dair ise herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Evet değerli izleyiciler, Libya'dan aktaracağımız bir diğer gelişme ise Mısır Ulusal Mutabakat Hükümeti ile Ulusal Mutabakat Hükümeti Rusya hattında yaşanıyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın kuvvet komutanları ile birlikte geçtiğimiz hafta Libya yani Trablus'a yaptığı ziyaretin ardından bu kez Ulusal Mutabakat Hükümeti ile Mısır ve Ulusal Mutabakat Hükümeti ile Moskova hattında ziyaret ile ve telefon trafiğinin yaşanması ise biraz dikkat çekici bulundu. Ulusal Mutabakat Hükümeti Mısır hattında yaşanan görüşme ve ziyaretler çerçevesinde önce Mısır Dışişleri Bakanı Semih Şükrü, Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Dışişleri Bakanı Muhammed Sayala ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Mısır Dışişleri Bakanı özellikle Libya'nın istikrarı konusunda gereken desteği vermeye hazır olduğu mesajını aktardı. Ardından Mısır Dışişleri Bakanlığı ile Mısır Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan oluşan bir heyet Trablus'a önemli bir ziyarette bulundu. Başkent Trablus'ta üst düzeyde yetkililerle görüşen Mısır heyeti, Ulusal Mutabakat Hükümeti İçişleri Bakanı Fethi Başa ve Dışişleri Bakanı Muhammed Sayala ile de birer görüşme gerçekleştirdi. İşte değerli izleyiciler, Mısır Ulusal Mutabakat Hükümeti cephesinde yaşanan bu hareketliğin bir benzeri de Ulusal Mutabakat Hükümeti ile Moskova hattında yaşandı. Moskova'ya önemli bir ziyaret gerçekleştiren Ulusal Mutabakat Hükümeti Dışişleri Bakanı Muhammed Sahala, Moskova'da mevkidaşı Sergey Lavrov ile bir araya geldi.
Ulusal Mutabakat Hükümeti Dışişleri Bakanı Muhammed Sahala'nın Moskova yaptığı ziyaret çerçevesinde taraflar arasında Rusya'nın Libya'da bulunan paralı askerlerinin durumunun da ele alındığı belirtiliyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin özellikle Libya'da kendileriyle savaşan Hafter'in önemli destekçileri olarak bilinen Mısır ve Moskova ile böyle bir temasta bulunması ise biraz anlamlı bulundu. Kimi kaynaklar ise Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın geçtiğimiz hafta kuvvet komutanlarıyla Libya'ya yaptığı ziyaretin ardından Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin hem Mısır hem de Rusya ile böyle bir temasta bulunmasını özellikle Türkiye yönelik bir mesaj olarak nitelendiriyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti Mısır ve Ulusal Mutabakat Hükümeti Moskova hattında gerçekleşen bu görüşme ve ziyaretlerin ardında Libya yakından ilgilendiren bir açıklama da Fransa'dan geldi. Fransa'dan gelen mesajda Libya'da bulunan tüm siyasi oluşumların Birleşmiş Milletler Libya Özel Temsilciliği tarafından Libya'da sağlanılan siyasi sürece dahil edilmesi istendi. Fransa tarafından gelen açıklamada Libya'da artık askeri çözümün olmadığı ve ülkede bulunan tüm yabancı askerlerin ülkeyi terk etmesi gerektiği vurgulandı. Evet değerli izleyiciler, işte tüm bu olup bitenlerin yaşandığı Libya'da artık gözler bu yılın sonunda, yani 24 Aralık 2021'de yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde olacak. Libya'daki seçim süreciyle ilgili açıklamada bulunan Tobruk merkezli Libya Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih, seçim sürecinden geri adım atmanın söz konusu olmadığını dile getirdi. Libya'nın seçim sürecinde adım adım ilerlediğini dile getiren Akile Salih, Libya'nın Ulusal Birlik Hükümeti gözetiminde seçime gideceğini kaydetti. Meclis Başkanı Akile Salih, Libya'yı seçime götürecek Ulusal Birlik Hükümeti'ne başkanlık edecek Başkanlık Konseyi Merkezi'nin ise Sirte'de olacağını kaydetti. Bu geçiş döneminde merkezi Sirte'de olması beklenen Başkanlık Konseyi'nde bir başkan ve iki yardımcının görev alması bekleniyor. Değerli izleyiciler, 24 Aralık 2021'de yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde şu anda ekranda gördüğünüz bu Sireneyka, Fizan ve Trablusgarp bölgelerini eşit şekilde yönetecek bir yönetimin oluşturulmasına çalışılacak. Libya'yı yönetecek yeni yönetimin işte bu üç bölgeye de eşit mesafede olması hedefleniyor. Evet değerli izleyiciler, Libya'ya ilişkin aktardığımız bu gelişmelerin ardında bu yıl 24 Aralık'ta yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanı seçimlerinin şimdiden Libya ve Libya halkı için hayırlı olmasını dileyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.